Merhaba.
Merhaba, ben Günoş.
Ben de Duru. Anneannemin TikTok'ta attığı story'den görmüşsünüzdür. Biz YouTube'a başlama kararı aldık. Hem sizlerle daha sık iletişim kurabilmek için hem de böyle daha iyi olacağını düşündük. Ve bu video YouTube video YouTube kanalımızın ilk videosu.
Video ay, YouTube kanalımız için daha çok vlog e, çekme kararı aldık.
Çekme kararı aldık. Daha fazla bu arada içerik fikri olanlar bize yazabilir. Çünkü gerçekten ihtiyacımız var. Çünkü burada yeniyiz.
Çünkü içeriğimiz yazlıkta bir gün geçirmek.
Öncelikle ne yapacağız şimdi?
Ee, havuza gireceğiz. Onun için mayo seçeceğiz.
Mayo seçeceğiz. Şeylerini göster ben seçeneklerini. Oh.
Seçeneklerim.
Glamour.
Bir tanesi mayo.
Uuu. Leopar desenli. Başka?
Bir tanesi de böyle bir şey.
Ay çok tatlı. Ay. Ben hiç beklenmedik bir hareket aldım şu anda. Sadece iki tane mayo getirmiş yanına.
<laughs> Evet. Yüküm çok fazlaydı çünkü onun için.
Yani. Neyse bir tane böyle var. Bir tane de ay böyle var. Çok tatlı. Ama şimdi benim mayom muhtemelen siyah olacak. O yüzden ben bunu seçiyorum. <laughs> Al bakalım. Her zamanki mayomu giyeceğim normal düzse. Bir de anneannem belime bağlamam için şöyle bir şey verdi. Ben genellikle belime havlu bağlıyorum. Ama şöyle bir şey verdi. Şimdi bunları giyeceğiz. Boy aynamız yok. Ay ne oluyor? <laughs> Boy aynamız yok. Ee, sadece küçük bir ayna var. Şu tuvaletin aynası. Onda hiçbir şey gözükmüyor. O yüzden yansımamı çekiyorum. Ben böyle oldum. Anneannem verdiği şey de böyle oldu. Ben çok tatlı oldu. Şimdi Günoş'a bakalım. Neler neler yapıyor. Bakalım bir size. Hanımefendi dönün bakalım. Woo!
Efendim.
Bence birazcık match olduk. Match outfit yaptık. O da siyah, ben de siyah. Ve tabii ki de bu kadar siyahların içinden kokoşluğum da bir yerden çıkıyor.
Evet.
Tabii ki de.
Çıkar bir de ruj sürelim.
<laughs> Oha bir de üstüne ruj. Tamam yani peki.
Ve
Peki öyle olsun. Of buranın dağınıklığı. Woo! Güneş kreminin yanında temizlik sirkesi. Anneanne sen mi koydun bunu buralara ya? Çok iyi olmayabilir çünkü telefon şu an dolabın içinde. <laughs> Açı çok iyi olmayabilir. Kusura bakmayın yani.
evet.
Şimdi güneş kremini süreceğiz. Senin güneş kremi var mı?
Getirmedim. Sizin var diye ben getirmedim.
Bu normal yüz vücut şeyi kremi. Ay pardon, vücut kremi. Umarım sivilce çıkarmam. O,
Bu ne?
o şey saç için. Sana da süreriz. Elini aç, gözünü çıkar. Yani avuçlama da. Tamam. Ya sanırım bu yüzde biraz sivilce çıkartıyor ama güneş lekesinden daha iyidir bence. Değil mi? Saçlarda şimdi havuza giriyoruz. Niye saçını tarıyorsun demeyin. Havuzda saçım benim iki katı karışıyor ve açamıyorum da. Sana da bir şeyler yaparız. Şimdi bu kısmı birazcık hızlandırırım. Çünkü gerçekten çok uzun sürüyor özellikle benim saçlarım. Çünkü kafamda iki kişinin saçını falan taşıyorum.
<laughs> Nazar değmesin.
Nazar değmesin de zor iş yani.
Değmesin.
Ben şu ürünü göstersene bilmiyorum. Benim sürdüğüm mor.
Hangisi bu mu?
Bu İsana'nın bir tane saç serumu mükemmel. Bakın kokusu neye benziyor biliyor musunuz? Kokusu çamaşır suyuna benziyor biraz da.
Eh, pek de değil ama.
Ama yani rahatsız etmiyor beni. Ay tinsel umarım olmaz. Kuaför dedi ki şunları ayırıp tara, ben yani üşeniyorum. O kadar da yapamam, kusura bakmayın. Sen sürebilirsin. Çok güzel yumuşatıyor. Hatta sür bence. Sür İsana'nın mor serumu.
Yok şimdi.
Ve serumu. Serumu. Oo bak hala açılmıyor. Sonra bu kabarıklığı almak için şu parfümü Hindistan cevizi özü yağını kullanacağım. Bunu anneannem de ben de çok seviyoruz. İki tane sıktım, nasıl olsa duş alacağım yani bir şey olmaz.
Aa evet.
Zaten Hindistan cevizi kokusuna ikimiz de bayılıyoruz. Bir de bu ürün üstelik yumuşacık yapıyor.
Aynen çok güzel.
Mükemmel. Sana süreceğiz tabii ki de. Ben ne yaparsam onu yapacaksın. Birazcık tehditle. Karışık bir şey oluyor ama bir şey olmaz arkadaşlar.
Hmm. Oh.
Hadi lan.
Ben sür, sürdüm sürmedim.
Sen onu sür. Bu arada kolyem nasıl anneannem verdi. Bakın çok gözükmüyor ama.
Evet okul bitirme.
Tırnaklarımı çok iyi. Bakın şöyle. Bir de bana bakın. Aramızdaki boy farkına da bakın.
Hmm.
Sen kaçsın?
<laughs> Bir elli beş.
Kaçsın? Wow, elli beş değilsindir, elli falan.
Elli.
Anneanne ben bir elli yediyim.
İyi ya. kırk beş mi olacağım?
Şimdi havuza doğru gidiyoruz. Uyuyan var burada, o yüzden birazcık sessiz olmalıyız.
Ay
Siz ne hissediyorsunuz? Havuza gireceksiniz. Bu sıcaklardan kurtulacaksınız.
evet. Aynen. Çok sevindim.
Acaba su nasıl? Öyle diyoruz da. Su nasıl? Oo, çok sıcak. Buz gibi olsaydı. Çok sıcak. Buz gibi olsaydı daha iyiydi. Bu kombinle bir fotoğraf patlatalım mı? İster misin?
Evet.
Manzarayla. Hadi gel o zaman.
Kolay.
Hadi gel bir fotoğraf patlatalım.
Ha burada.
He. Kapalı.
Hı?
Hava çok kapalı.
Hı. Ne yapacağız?
Evet, şimdi gireceğiz. Havuza gireceğiz. Ben gireceğim. Sen de gireceksin o yüzden. Ben ne yaparsam anneannem onu yapıyor. Anneannem ne yaparsa ben de onu yapıyorum. Ay atlayabilirsin. Ya atlama da.
<laughs>
<laughs> Elimi tut, sakince gir.
Ay ayağımda. Oo, buz gibi.
Abartma, ne buz gibi sıcacık.
Aa, sıcak diyor.
Anneanne sıcacık. Çok sıcak.
Hmm.
Neyse ben önden gireyim de hani suya falan düşersen kurtarayım. Şak diye. İnşallah bugün gireceğiz.
İnşallah. Bir tane daha. <laughs> Evet sıcakmış ya. E hadi tele.
İki, üç. Ya bu mu soğuk ya? Ayar yapamıyorum telefonda çünkü suyun içindeyim yani. Nasıl hissediyorsun Günoş? Böyle sıcak için öflediğine şu anda <laughs> değdi mi?
Efendim çok güzel.
Şu an çok bana çarpma çünkü telefon elimde.
Değdi. <laughs> Oh.
Ay çok şükür tamam. Mutlu edebildiysek Güneşimizi. Ne mutlu bana.
Evet mutlu oldum.
Nereye, nereye gidiyor?
Hadi gidiyoruz.
Gel buraya.
Merdivenlere oturmaya gidiyoruz.
Merdivenlere oturmaya gidiyoruz. Önce yeteneğimi
Evet, yeteneğinizi alkışlıyorum.
sekreterim. Bak yeteneğimi gösteriyorum arkadaşlar. Anneanne sen bunu yapabiliyor musun?
Muhteşem.
İzleyin şimdi.
Wow.
Ben yapabiliyorum. <laughs> Ha ben. Sen bunu yapabilirim. Bir yarış yapalım mı?
<laughs> Unutmuşuz.
Söylemeyi unutmuşuz. Bu hesap kişisel hesap değil, sadece ikimizin hesabı, Günoş ve Duru olarak. Öyle demeyi istedim çünkü hani e, Günoş'un kişisel hesabı sanıp da hani benim daha çok konuşmam <laughs> birazcık saçma olurdu. O yüzden ikimizin hesabı. Buradan çıkma kararı aldık çünkü havuz şu anda hamam gibi ve dışarısı çok soğuk. Kendi tipimi göstermek istemiyorum çünkü tipim şu an resmen çok fena kaydı.
Ay.
O yüzden şu an <laughs> anneannem bir güçlükle çıktı şuradan. Şimdi duş almaya iniyoruz çünkü havuz çok klorlu ve bulanık. Çok kaşınıyorum şu anda, kollarım falan her yerim.
Evet.
E, halay çekiyor bunlar. Anneanne, arılar var. Ama erkek arısı. Şuna bakın ya.
Oo, doğru.
Kabile kurmuşlar. Dört oldular. <laughs> Arkadaşlar anneanneme çekme görevini verdim.
Evet. Arılarla <laughs> boğuşuyor Duru. Suyu açacak inşallah.
Su da nerede?
Antep'in hamamları, dikileri külhanları.
Öğrenmek. Bu anneannem getirmiş zaten.
Antep'in hamamları, dikileri.
Biliyorum. Ben de çöküm.
Aa, nasıl hamam gibi sandım kendimi. Çok
Şimdi e, Pantene'in şu kenar yapım saç kremine koyacağım. Kuru kuru tarama saçlarını.
ne?
Arkadaşlar bir versene tara. Anneannem saçları zaten pişmaniye gibi dökülüyor. Bir de kuru kuru tarıyor. Dur sakin ol, sakin ol. Bu süre ondan sonra.
Kuru kuru değil ki.
Anneanne azıcık bunu sür bari.
Ay ama şey, kaynar su.
Bir şey olmuyor anne. Tamam, senin saçların zaten. Bakın anneannem saçı gerçekten çok kuru ve pişmaniye gibi. Ve e, diyor ki bana e, şey krem yaramıyor. Asıl krem sana yarayacak. Krem sürmen lazım.
Yeter oy.
Rutinde hiç krem kullanmıyor mesela. Sadece şampuan. İşte bu yüzden nedeni bu. Anlatmaya çalışıyorum ama.
Yaptık hadi.
Taramam lazım. Mesela böyle böyle ama arkadaşlar duşta saç taramak çok sağlıklı. Saçlarınızı daha çok döküyor. Ve kırıyor ama yani çok şu an umurumda çok da değil açıkçası. Birisinin en sevdiği şarkısı ne? Tahmin edeyim mi? Anneannemin Zamansızlık ilk başta.
Zamansızlık ilk başta.
Osmanlı padişahı oldum ama anneannem almadı. Şimdi güzel bir haber geldi. Annem bize kahve yapmış.
Orada mı?
Nasıl, sevindin mi? Çok sevindim. Çok sevinmiş. Arkadaşlar kahve içeceğiz.
Kendine kahve çok koyma. O çok yoğun bir kahve yaptım da herkese yetsin diye.
Tamam. Tamam. Anneanne dur de. Süt sana koyuyorum.
Benimki nerede en son?
Dur de.
Yeter.
Yeter. Ben kendi sütü bocalıyorum.
Şu anda kameramanlık görevi anneannemde olduğu için pek profesyonel değiliz.
Ben çıkmıyorum değil mi?
Hayır, sen çıkmıyorsun anne. Dur de, sana soruyorum efendim.
Şimdilik iki kişilik.
Minik koy, tamam, çok yoğun bu.
Tamam.
Anneanneme bu.
Tamam.
Bana tamam desin.
Tamam tamam, çok yoğun bir kahve o.
E, kahve tadı gelmez. Şimdi arkadaşlar tadım testi yapacağız. Kahve tadı gelmiyor ki bundan. Süt tadı geliyor. Ben biraz daha koyacağım. Şu anda nereye çektiğimden hiç emin değilim anneanne.
Ben de değil.
Kim güzel. Sen tat bakalım.
Sen mi? O ne?
Güzel mi? Güzel mi?
Çok güzel.
Sıfır beş aldım.
Hoppala. Evet arkadaşlar, havuzumuza girdik, duşumuzu aldık, kahvemizi içtik, giyindik, karşınıza geldik.
Kahvemizi içtik, giyindik ettik. Ve şimdi saç bakımımızı yapıyoruz. Ben Osmanlı padişahı gibi yarım saattir böyle duruyorum.
Şimdi bakın.
Şimdi açma zamanı artık.
Benim de şey <laughs> kaynaklı saçlarım öyle diyor Duru.
Çünkü suya girince saçların altı uzuyor. Bak bir dön. Bakın suya girince buraları dümdüz oluyor. Böyle buraları kalıyor yani. Kaynak gibi gözüküyor. Dönebiliriz. Bu tinsellerim hiçbiri düşmemiş çok şükür. Bakalım bir burada mı? Hiçbiri düşmemiş. Okey.
Evet, buradan sonra herhalde yemeğimizi yiyeceğiz. Bakalım Yasemin Hanım bizim için neler hazırlamış.
Acaba.
Ondan sonra okey oynarız. Yani işte <laughs> evet yeniyor bizi hep.
Hepinizi yenerim bir güzel.
İşte sizleri sıkmadan bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Her günümüzü paylaşmaya çalışacağız.
Secret supermodel Adriana Lima.
Ailedeki herkes dehşet acıktığı için bir yemek hazırlamaya karar verdik. Ben de anneanneme yardım edeceğim. Bu arada saçlarım kurudu. Ee, ilk defa saçlarımı tinselli bir şekilde ama fönsüz görüyorum.
Hiçbir şeyini asmadın, hepsini ben.
Hayır, ben astım. Astım, mayomu astım, havlumu astım. Havlumu ve mayomu astım ben. Allah Allah ya, mayomu ve havlumu astım ben. Saç havlumu, her şeyini, her şeyimi sen asmamışsın yani. Sadece saç havlumu, onu da unuttum. Kabilemizi doyurmak için sofra kuracağız. Bunu sirkeleyecek misin masa örtüsünü?
Ha? Evet.
Zorunlu mu? Çok mu zorunlu?
Zorunlu, çok kötü.
Ben bunları nasıl kaldırayım? Anne.
Yavaş ayol.
Şimdi anneanne.
Yapacak.
Günoş bulaşık yıkayacağız. Bu arada biz bulaşık yıkayacak. Biz çoktan öğle yemeğini bitirdik. Ben çok yiyemedim çünkü hiç sevdiğim yemek yoktu. Yani pilav, patlıcan ve et kavurma gibi bir şey vardı. Günoş tabii ki de yedi. Ben de karnımı doyurmaya çalışıyorum. Şimdi Günoş bulaşık yıkayacak. Hmm, ben de öyle onu seyredeceğim sanırım. <laughs> Bulaşıklara dokunamıyorum.
Daha su açılsın, su yok.
Ama su yok. O kadar kabardı ki bu arada.
Ay ay ay. Şu.
Düşüyormuş. Yüzüm çok kabardı. Normalde böyle kabarmıyordu. Anneannem bulaşık yıkamaya başlamış durumda. Ben de ona manevi desteklerimle yardımcı olacağım şimdi.
Burada bir.
Mutlu musun?
Tabii. Çok mutluyum.
Rica ederim canım, ne demek.
Is it the things that I get for putting you bitches on? Is it my fault that all of you bitches gone? Should've said that thank you, no, you little hoe. Now I'ma wrap your coffin.
Bir kir kalmış sanki.
Ya.
Evet.
Tüy. Tüy.
Desteklerimden mutlu musun?
Çok mutluyum.
Ne kadar işine yarıyor?
Çok.
Ben de öyle düşünmüştüm. Şu bitirdi benim tabii ki de desteklerim sayesinde. Şimdi bir okey oynayalım diyorum. Uyar mı size de?
Ay yok.
Babaannemin fikrini. Olur hadi.
Bana uyma.
Okey oynayalım. Sana uyar uyar. Okey nerede? Uyar, uyar.
Bana hiç uymaz.
Uyar, uyar, uyar. Ama okey bulamıyoruz. Sanırım gerçekten bu uymaz. Arkadaşlar anneannem birazcık sinirli. Çünkü onu sinekler yediler. Bir de daha çok anneanneme yapıyorlar. Ayağımın altını bile ısırmışlar.
Ay evet. Çok sinirliyim, çok.
Şimdi onu sakin sakinleştirmek için sakin ol. Öncelikle sakin oluyorsun. Derin nefes al. Ver.
<laughs>
Tamam. Şimdi onu sakinleştirmek için annemin yanına, yani havuzun başına götürüyorum. Tamam, sakin ol. Tamam, sakin.
Bak. Ay ayağımın altını bile yediler ya.
Hayır, sakin ol. Tamam tamam. Tamam, tamam sakinleş. Bak ama çok güzel bir yer burası var ya bak.
Çok.
Sabah yüzünü havuzda bile yıkayabilirsin. Tamam mı? Tabii ki de en değerlilerimizi, ilaçlarımızı alıyoruz. Bu Defans'ın sinek koruyucusu. Bir de burada bir aseptoman.
Kolonya. O, o kolonya var içinde.
Aseptoman kolonyaymış. Şimdi anneannem biraz daha olsun, biraz da olsun sakinleşmek için havuz başına geldik. Böyle bir doğa, doğa kokusu. Nefes al ver. Şimdi um, anneannemin köpüşlerle fotoğrafını çekeceğim. Bilmiyorum. Her buraya geldiğinde anneannem köpüşlerle fotoğraf çekinmek istiyor.
Evet.
Ya kim bunlarla fotoğraf çekinmek istemez? Lucky.
Gelin.
Lukita.
Hadi gelin.
Gel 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 gel. Lucas birazcık kameradan huylanıyor yani. Mesela onun böyle uzaktan değil de böyle yakından fotoğrafını çekemiyorum ama deneyeceğim. Lucas. Uh, bakın dibine mesela götüremiyorum. Bu da Misha.
Nisa. Gel.
Çok seviyorum ben ama ben bunlarla büyüdüm. Bunlar bu arada on yıldır benleler. <laughs> Bizleler yani.
Artık.
dört yaşında. Hatta benim Misha'yla bir fotoğrafım var.
Kim dört yaşında, on yaşındalar hep.
dört yaşında. Ben dört yaşındayken bunları aldık.
Ha evet. Gel.
Anneannemin köpeklerle bir fotoğrafını patlatacağız ama şu, şu kıza bakın.
Hadi gel. Mişoş buraya gel.
Şu kıza bakın.
Gel.
Uh.
Aferin gel.
Ha, onları çek ikisini de.
Hı.
Harika.
Lucky. <gasps> Oğlum. Oğlum.
Arkadaşlar saat gece on bir. Biz de kapanışımızı yapıyoruz.
Bu arada e, en son çektiğim şeylerden sonra zaten yapacak hani bir şey yoktu. Anneannem full oturdu, telefona baktım, ben de birazcık uyumuşum. <laughs> O yüzden yapacak bir şey yoktu. Vlogumuz bu kadar. E, muhtemelen on beş on altı dakika bir şey olacak. Umarım eğlenmişsinizdir, sizi eğlendirebilmişizdir. Hepinizi öpüyoruz o zaman.
Öpüyoruz. İyi akşamlar.
Bye bye.
Bay bay.